Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk.com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle CSS'de sıfırlama nedir, nasıl yapılır, neden yapılır, bunu konuşacağız arkadaşlar ve bunu öğreneceğiz. Şimdi sıfırlama dediğimiz olay nedir yani? Hani insan hani CSS reset, CSS sıfırlama deyince aklımıza ne gelmeli? Şimdi her elemanın tüm her tarayıcıda değerleri aynı değildir arkadaşlar. Mesela bir padding değeri, bir margin değeri her elemanın her tarayıcıda aynı olmayabilir. Bu da ne olur arkadaşlar? Biz kodlamayı yaparken biraz da ilerlediğimizde, yani neredeyse bitirmek üzere olduğumuzda tek bir tarayıcıda tabii devam ettiğimiz için mesela Internet Explorer açtığımızda ya da Chrome'u ya da Opera'yı açtığımızda bir bakıyoruz. Firefox'ta düzgün gözüken bir kısım orada kaymış. Orada yana kaymış, alta kaymış, ne bileyim. Hatta hiç gözükmüyor. Boşluklar fazla, büyümüş, genişlemiş, küçülmüş bir şeyler olmuş arkadaşlar. İşte bunun olmaması için ne yapıyoruz biz? Önce CSS'de bazı sıfırlamalar yapmamız gerekiyor. Yani mesela H1 başlık elemanlarımız, bunların kendinden gelen doğal boşlukları vardır arkadaşlar ve biz CSS ile bunları sıfırlarız ki her tarayıcıda başlangıç değerleri sıfır olsun. Daha sonra bizim belirlediğimiz değer doğrultusunda o değer artsın isteriz arkadaşlar. Sıfırlamak bir nevi budur. Tabi sadece sıfırlamak hani sıfır koymak anlamına gelmez. Mesela listeleme özelliklerinde arkadaşlar solda listenin sabit bir tane ikon gibi bir şey vardı. Böyle daire içinde içi dolu daire arkadaşlar. Mesela onu da kaldırırız. O da bir sıfırlamadır. Mesela text area'da Firefox'ta scroll gözükmezken Internet Explorer'da scroll gözükebilir. Bunu overflow auto yaparak kaldırabiliriz. Bu da bir sıfırlamadır arkadaşlar. Mesela A tagımızda sabit olarak normalde şu şekilde altı çizilidir arkadaşlar. Ve rengi de her tarayıcıda sabittir. Bunları da kaldırabiliriz. Bu da bir sıfırlamadır. Yani gördüğünüz gibi illa özelliklerimize sıfır değerini vermiyoruz arkadaşlar. Şimdi kullanabileceğiniz sıfırlamalar var mevcut. Eric Meyer'in var mesela. Birkaç tane daha var öyle. Kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Bu videoda ben bir sıfırlama hazırlayacağım arkadaşlar. Ve bu sıfırlama doğrultusunda gideceğim. Ve yani hani her zaman her şeyi sıfırlamak zorunda değilsiniz. Ha, küçük bir şey olur. Bazı elemanları sıfırlamanız gerekir. Ama öyle bir şey vardır ki bazen kesinlikle sıfırlamanız gereken elemanlar da vardır. Örneğin en basitinden body elemanının doğal boşluğunu kaldırmanız gerekir ki tasarım düzgün dursun arkadaşlar. Mesela bu bizim tasarımımızda. CSS kısmımızda arkadaşlar bakayım.
Bakın burada margin auto koymasaydım gördüğünüz gibi doğal boşluklar olacaktı. Aynı şekilde burada fontunu belirtmeseydim sabit fontu buydu arkadaşlar. Bakın benim burada bunu yaptıktan sonra görebildiğim nedir? Biz bu kısma font özelliği vermişiz yine kendi içinde. Ama bu kısma ondan sonra şu kısımları arkadaşlar font vermemişiz. Aynı şekilde buna tamamen body'ye atadığımız fonttan yola çıkarak devam etmişiz. Bakın şu sağ kısımlar mesela. Aynı şekilde buraları, buraları gördüğünüz gibi bunlara biz vermemişiz. Ve ben o sıfırlamayı kaldırınca ne oldu arkadaşlar? Bunların da yazı rengi değişti. Ama yenilediğimde sıfırlamam olacağı için body içindeki, sayfa içindeki doğal boşluklarım gördüğünüz gibi kalktı. Fontlarım düzeldi ve sayfam yine yerine oturdu düzgün bir şekilde arkadaşlar. Şimdi bu bizim sıfırlama HTML sayfamız olsun arkadaşlar. Şimdi ilk olarak HTML sayfamızda neleri sıfırlamamız gerekir? Bir kere body elemanını yazdıktan sonra arkadaşlar margin auto demem gerekir. Bu margin auto nedir arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey yazalım. Bunu çalıştıralım Firefox'ta. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunu sildiğimde bakın doğal boşlukları oluşturduğunuz gördünüz şu kutu çevresi içinde. İşte bunu margin auto ile sıfırlıyoruz arkadaşlar. Bir diğer body'de sıfırlayacağımız şey ise arkadaşlar fontumuz olabilir. Bu zorunlu bir şey değildir ama fontu sıfırlayabiliriz. Fontu sıfırlamaktan kastım bir font belirleyip tüm tarayıcılarda body elemanının içindeki tüm elemanlarının o fontu kullanması gerektiğini söyleriz. Elemana başka bir font vereceksek o elemanı seçip ayrıyetten font atayabiliriz arkadaşlar. Bu durum font atanmamış elemanlara uygulanır. Mesela font diyeceğim 12 piksel Arial. Body elemanı içindeki tüm yazılarım 12 piksel olsun, Arial olsun. Ne zaman? Özel bir durum olmadığında, yani elemanın fontu veya boyutu ya da yani o fontu belirlenmemişse bu durum uygulanır arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. H1 başlık elemanlarımız vardır. H arkadaşlar. H1 H6'ya kadar gider. Başlık diyeyim. H2, H3, H4, H5, H6. Şimdi bunlar bizim başlık elemanlarımızdır. Her birinin doğal boşluğu vardır arkadaşlar. Bunları da H1, H2, H3, H4, H5, H6 her birinin padding ve margin değerlerini sıfırlarız arkadaşlar. Margin 0. Yenilediğimde bakın aralarındaki doğal boşlukların gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte burada sıfırlamadan kastımız bu. Her tarayıcıda artık bu H1'den H6'ya kadar olan elemanların padding ve margin değerlerini sıfır yaptık arkadaşlar. Artık gerektiğinde biz padding veya margin vererek elemanlarımızın değerlerini her tarayıcıda düzgün bir şekilde göstertebiliriz.
Bunlara dahil edebileceğimiz, yani padding ve marginlerini sıfırlayabileceğimiz sadece bu elemanlar yoktur. Örneğin P elemanımız arkadaşlar. Bakın, bu bir paragraftır dedim. Bunun da yine aynı H1, H2 gibi elemanları gibi doğal boşlukları vardır. P'yi koyduğumda o doğal boşluğun gittiğini de görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda input elemanımız. Bunun da doğal sıfırlanması gereken olayları vardır. Bir kere buraya input'u ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu bir. Bakın. Biraz küçüldüğünü fark ettiniz. Aynı zamanda buraya border none diyerek de elemanımızın kenarlığını kaldırabiliriz. Ve arkadaşlar mesela ul ve li tagları yazalım. Li, Erbilen, li. Biraz çoğaltalım bunu arkadaşlar. Bakınız. Kendi doğal boşluğun ne kadar yüksek, ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi ben ul ve li yazacağım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar doğal boşluklar kalktı. Şöyle normalde şu an hala bu nokta kısımları var. Onu da list style type none ile arkadaşlar kaldırıyoruz. Kaldırdık mı? Örneğin arkadaşlar bunu form elemanı içine alayım. Form action diyeyim şu şekilde. Şimdi arkadaşlar normalde form elemanında kendine has bir değerleri vardır. O yüzden form elemanında mutlaka sıfırlayın diyorum arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Burada olmasa bile diğer tarayıcılarda form elemanının kendine ait padding ve margini var arkadaşlar. Çünkü ben tarayıcı sorunu yaşadım form elemanında. Bu yüzden size söylüyorum. Aynı şekilde arkadaşlar mesela text area'mız. Bakın kendinden gelen bir boşluğu, kendinden gelen bir kenarlığı olduğunu görebilirsiniz. Text area dediğim zaman artık kendinden gelen hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Ama aynı şekilde dedim ki hani text area'da Firefox'ta scroll yokken Internet Explorer'da vardır. Bunu da overflow auto ile önleyebiliriz ama buna yapmak yerine arkadaşlar şöyle text area'yı ayrıyetten seçip bunu yapmak daha mantıklıdır arkadaşlar. Çünkü diğerlerine overflow uygulamak pek sağlıklı olmayabilir. Onu söylüyorum sizlere. Bundan sonra yani text area'dan sonra başka nelerimiz var arkadaşlar? Mesela linkimiz var arkadaşlar. Şöyle yapalım. A href Bakınız. Linkim burada ve kendinden gelen standart bir rengi var. Altı çizili, üstüne bastığımızda kenarlarında dış kenarlık gibi bir şey oluşuyor. Yani outline, dış çizgi. Ayrıyetten de rengi kırmızımsı bir renge dönüşüyor arkadaşlar. Bunlar tamamen kendiliğinden gelen şeyler. Ne yapacağım? A diyeceğim ve şunları da şöyle düzgün yapayım hatta arkadaşlar. Maksat güzel gözüksün. Diyeceğim ki text decoration none. Bir kere altı çizik olmasın. Ayrıca rengi de bu standart renk değil de color 65 65, her linkin rengi böyle olsun diyeceğim mesela. Bu da bir sıfırlamadır. Misal diyeceğim ki hover linkin üstüne geldiğinde eğer o elemana ait herhangi bir hover özelliği yoksa altını çizdir diyeceğim. Bakınız. Ayrıyetten linkimi kalın yap diyeceğim üstüne geldiğinde. Bakınız. Daha sonra mesela şu var arkadaşlar. Yine A tagı içinde bir tane resim atadığımızı düşünelim. Bakın arkadaşlar, bunu da sıfırlamamız gerekir. Resimde kenarlık çıktığını görebilirsiniz. Ne yapacağım o yüzden? Image tagıma border none vereceğim arkadaşlar. Ve onu da sıfırlamış olacağım. Bunun gibi arkadaşlar daha aklınıza gelebilecek her şeyi sıfırlayabilirsiniz. Çünkü her elemanın dediğim gibi kendine has değerleri var. Her tarayıcıda aynı olmayabilir. Bakın aynı olmayabilir diyorum ama her eleman da yani her eleman mutlaka aynı değildir demiyorum. Olmayabilir diyorum. Yani sonuçta denemek lazım. Mutlaka vardır elemanın standart değerleri birbirine uyanlar. Ancak dediğim gibi sıfırlamak her zaman sağlıklıdır. Çünkü herkes sıfırlar arkadaşlar. Yani arayüz kodlaması yapan herkes bu sıfırlamaları yapar mutlaka. Ayrıca mutlaka dokümanın tipini belirler. Dokümanın tipini belirlemeyip kodladıktan sonra dokümanın tipini belirlerse arkadaşlar yine sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Söylüyorum bunu sizlere. Çünkü yine o sorunla karşılaştım. Ben tamamen kendi karşılaştığım sorunlardan yola çıkarak size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ileride siz de bu sorunlarla karşılaşmayın. Ben karşılaştım. Sonra o tasarımı bir daha dökmek zorunda kaldım arkadaşlar. Siz de dökmeyin. Sonra soğuyorsunuz bir anda ya gerçekten. <laughs> Ben çok soğumuşum o tasarımdan mesela. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar Sıfırlamanın mantığı bu şekilde. Elemanların padding, margin, işte ne bileyim text özelliklerini, font özelliklerini, rengini, kenarlığını, tipini vesaire her şeyini sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyini standart yapıp daha sonra her elemana özel değerler atayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tamamen size kalmış diyorum. Ve ben bu videomun sonuna geliyorum. Bu sıfırlamaya bağlı kalmayarak şu işareti koyarak bildiğiniz gibi bu evrensel seçicimde tüm elemanların yani HTML içindeki tüm elemanların değerlerini direkt sıfırlayabilirsiniz ama bu pek sağlıklı değil. Ben bunu tavsiye etmem şahsen arkadaşlar. Ha, yaparım diyenler yapsın. Bir şey demiyorum. Ve ayrıca bir sürü dediğim gibi CSS reset dosyası var. Onları da kullanabilirsiniz hazır olarak. Kendiniz de duruma göre hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de mesela şunu göstereyim. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi doğal boşluklar çıkıyor. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Outline 0 diyelim mesela. Bakın bunu da çıkmasını engelledik arkadaşlar. Herhangi bir sorunumuz kalmadı. Artık daha fazla sıfırlamak size kalmış. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.